Herkese selamlar. Bu videoda framework'ümüzü yapmaya devam edeceğiz. Bu videonun konusu ise HTML rapor nasıl yaparız onu anlatmak olacak. Gayet kolay, göreceksiniz çok kolay bir şekilde HTML rapor hazırlayabiliyoruz. Ama konuya girmeden önce isterseniz neden böyle bir şeye ihtiyacımız var onu kısaca anlatayım. Şu an framework'ümüzde bizim yanılmıyorsam 8-9 tane test var. Ama gerçek hayatta bu böyle olmayacak. Sizin belki 20-30 tane, belki 100 tane, belki daha fazla testiniz olacak. Haliyle siz her seferinde yani konsolu böyle terminali açıp yukarı aşağı fareyle dolaşıp bakayım hangileri geçmiş, hangileri fail olmuş, bunu anlamanız zor. Daha zor olanı ise şu. Farz edin işte büyük bir deployment var. Çok önemli bir özellik artık canlıya geçecek. Ve müdürünüz dedi ki sonuçları bir bana gösterir misiniz? Hangileri geçmiş, hangileri kalmış, fail olmuş. Ne yapacaksınız bu defa? Konsolu tek tek kopyala yapıştır mı yapacaksınız? Yani çok zor bir şey değil mi? Bunu e-mail ile göndermeniz zor vesaire. İşte HTML rapor bu anda devreye giriyor. Testlerimizi çok net bir şekilde görebiliyoruz ve onun dışında birisine çok rahat paylaşmamız gerektiğinde birisine çok rahat gönderebiliyoruz. O yüzden çok çok gerekli bir şey ve test otomasyon framework'ü yapıyorsanız kesinlikle koymanız gereken bir şey HTML rapor. O yüzden ben de bunu göstermek istedim bu video serisinde. Pytest HTML rapor hazırlamayı çok çok basit hale getiriyor. Önce bir tane plugin indireceğiz. Yine PyPI sitesine gidiyorum. pypi.org. İndireceğimiz plugin pytest HTML. Gördüğünüz gibi 3.2. versiyonu. Yüklemek için şu komutu yazmanız yeterli. Pip install pytest-html. Biz de hemen şimdi projemize bunu yükleyelim. Pip3 install pytest HTML. Çalıştırdım. Successfully installed. Gayet güzel. Şu anda pluginimizi indirmiş durumdayız. Yine şöyle yapayım isterseniz. Bunlara decorator ekleyeyim. Pytest mark smoke diyeyim. Şu iki testle başlayalım isterseniz. Evet. Şimdi bu iki testimizi çalıştıralım mesela. Bize nasıl bir rapor oluşturacak? Rapor oluşturmadan önce isterseniz şöyle yapalım.
Ben önce şunu bir clear yapayım. Ekran bir açılsın. Şunu da büyüteyim biraz. Her zaman testlerimizi çalıştırdığımız gibi siz yine pytest yazmanız yetecek. Artık hatırlayın, verbose vesaire yazmıyorum. Çünkü bir önceki videoda pytest ini'ye şunları koyduk adopt kısmına. Artık bunları her seferinde yazmama gerek yok. Ama yazmam gereken bir şey var. O da smoke testi çalıştıracağım için bu marker'ı buraya vermem lazım. Smoke diyorum. Sadece smoke marker olan bu iki testi çalıştıracak. HTML rapor üretmek istiyorsam bu test çalıştığında yapmam gereken tek şey tire tire HTML yazıp raporumun ismi ne olacak? Rapor nokta veya rapor olsun hadi. Siz istediğiniz ismi verebilirsiniz. HTML diyorum. Yani bana rapor.html diye bir tane HTML raporu üret diyorum. HTML rapor üretirken bununla siz böyle custom bir şeyler yapıp kendi CSS dosyanızı vesaire geçebilirsiniz. Ama bana sorarsanız hiç gerek yok. Onun yerine bu plugin'in bize verdiği bir self-contained HTML modülü var. Onu kullanmanızı tavsiye ederim. Onun için de buraya self-contained HTML yazmanız yeterli olacak. Bu bize sadece yani temel olan bir HTML verecek. Çok çok böyle muazzam tasarımı olan harika bir şey değil. Zaten öyle bir şeyde ihtiyacımız yok bana sorarsanız. Çünkü önemli olan orada neyin olup olmadığını görmek. Şimdi bir testimi çalıştırayım. Ne oldu? Ah, doğru ya, artık şey ekledik. Browser vesaire geçmemiz gerekiyor. Browser, Chrome, Environment Prod diyelim. İki tane selected gösteriyor. Yeni versiyonu çıkmış Chrome driver'ın, onu indirdi hemen hızlıca. İşte WebDriver Manager'ın güzelliği, hemen yeni bir versiyon çıktığında bizim için indiriyor onu. Şu an biraz yavaş yüklüyor siteyi. Evet. İki tane test geçti ve bakın burada rapor.html diye bir dosya oluşturdu. Bu daha önce yoktu, dikkat ettiyseniz bunu. Dikkat etmediyseniz videoyu bir geri sarıp bakabilirsiniz. Bu burada yoktu. Bunu sağ tıkladığınızda bu dosyayı burada PyCharm'da Open In var. Siz istiyorsanız dosyanızın olduğu, yani bu projenin olduğu klasöre gidip Oradan da bulabilirsiniz ya da bunun için de PyCharm kullanıyorsanız sağ tıklayıp Open in Browser deyip Chrome'u seçtiğinizde size HTML bir rapor hazırlayacak böyle. Gördüğünüz gibi raporumuzun adı rapor.html çünkü biz o ismi verdik. Ne zaman çalıştırılmış bunu? 19 Şubat'ta 20.32'de çalıştırılmış. Environment işte Python 3.10 ile çalıştırılmış. Hangi mesela macOS'te bir Mac'te çalışmış. Bu bir Windows makinesinde vesaire çalışmamış. İki tane test çalıştırılmış. Şunu biraz daha büyüteyim. Belki ekranda çok görünmeyebilir. Şunu zoom yapayım biraz. İki tane test çalıştırılmış ve testimiz 37 saniye sürmüş. Neredeyse 38 saniye. Yani bakın bunları hep veriyor. Yani öbür gün siz 20-30 tane test çalıştırdığınızda kaç saat sürmüş vesaire bunları hep görebilirsiniz. Onun dışında dikkat ettiyseniz burada iki tane test çalışmış. Passed, passed diye gösteriyor. Bu birincisi 36 saniye, ikincisi 1.49 saniye sürmüş. Çünkü hatırlayacaksınız, sayfanın yüklenmesi biraz fazla vakit almıştı. Onun dışında burada kaç tane skipped olmuş, kaç tanesi fail olmuş vesaire. Bunları tek tek görebiliyorsunuz. Şayet bunları mesela 80 tane testiniz var ama tabii ki müdürünüz ya da takım lideriniz fail olanlarla ilgilenecek. Geçenler zaten geçmiş. Onları mesela buradaki bu checkbox'ları kaldırarak onları filtreleyebiliyorsunuz aynı zamanda. Gayet güzel burada. Mesela bir tane de fail yapalım. Örnek veriyorum. Şu books'u S'sini silip tekrar çalıştıralım. Yine bakın rapor HTML diyorum. Self-contained HTML, Chrome, Environment Production. Bu rapor aynı ismi verdiğim için bunu overwrite yapacak. Onun üstüne yazacak bu arada. Burada farklı bir isim de verebilirdim ben. O tamamen size kalmış. Evet, bir tane fail oldu. Şimdi bunu açalım. Tekrar Open in Browser Chrome diyorum. Bunu açtı. Bakın şu anda bir tane passed var, bir tane failed var. Passed'teki checkbox'ı kaldırdığımda sadece failed olan gözüküyor. Failed'i kaldırdığımda sadece passed olan gözüküyor. Gördüğünüz gibi bu şekilde renkli de yapıyor kendisi. Dediğim gibi bu HTML rapor hayli hayli yetiyor. Çok böyle muazzam bir tasarıma hiç ama hiç inanın gerek yok. Yani takımdaki herkes bu HTML rapora bakarak çok rahat şey yapabilir. Neyin başarısız olduğunu vesaire anlayabilir. Bu arada şöyle bir şey var. No log capture diyor mesela. Üstüne tıkladığınızda bir testin o testle ilgili detayları görebilirsiniz.
Buraya no log captured dediği şu, testimizde bir takım şeyleri log yapmamız gerekecek. Bundan kastım ne? Örnek veriyorum. Bir müşteri olarak giriş yaptınız mesela. Hangi kullanıcı adıyla girdiniz? Değil mi? Mesela örnek veriyorum. Burada bir hata oluştu. Bu hatayı ben tekrar bir manuel olarak yapmak isteyeceğim. Bakayım gerçekten öyle mi yoksa otomasyon mu bir hata, yani kodda bir hata var. O yüzden bizim otomasyon kodumuz hatalı olduğu için mi fail gösteriyor bunu? O zaman hangi kullanıcıyı girmiş, hangi ürünü seçmiş vesaire bunları buraya log yapmanız gerekecek. Onun için ise bir takım buraya print statement'ları yazabilirsiniz. Mesela örnek veriyorum. Şuraya bir print statement ifadesi yazayım. Ana sayfa ürün ismi diyeyim. Ürün ismi olsun. Bir tane daha yazalım. Ne olsun bu da? Ana sayfa ürün fiyatı olsun mesela. Şöyle ürün fiyatı. Bunları yazdırdığımız zaman konsola yazacak zaten. Ama bunları rapora eklemek için bir şey daha yazmamız gerekiyor. Bir komut. Yani bir nevi bu pytest'e diyeceğiz ki benim konsola yazdırdığım bu print ifadelerini, statement'ları rapora da ekle dememiz lazım. Onun için de tire tire capture dediğimiz zaman, yani yakala neyi? Sistemden gelen logları da yakala diyeceğiz. Capture boşluk sys system sys yazıyoruz. Şimdi enter yaptığım zaman tekrar yine bu rapor HTML'in üzerine yazacak. Onun belki adını değiştirebilirdim. Evet, yine fail oldu. Biliyorduk zaten fail olacağını. Open in diyorum, browser diyorum, Chrome diyorum. Şimdi bakın gördüğünüz gibi burada fail oldu. Üzerine tıklayınca kapatıyor. Passed'te mesela şunları yazmıştık, gördünüz mü? Ana sayfa ürün ismi 25 virtual gift card. Ana sayfa ürün fiyatı 25 yazıyor. Bakın bir önceki raporumuzda bu yenilendi tabii, hepsi şu anda aynı isim olduğu için. Ama fail olan da dikkat ettiyseniz bakın assertion error'ın da ne olduğunu yazıyor. Yani bir assertion error'dan dolayı bu testin fail olmuş. Books bekliyormuş ama book varmış. Haliyle books ve book eşit olmadığı için testin başarısız olmuş. Yani ilk halinde hatırlayın, testimiz başarısız olduğunda no log output yazıyordu burada. Yani testimin niye başarısız olduğuna dair hiçbir fikrim yok benim. Ama işte böyle capture sys koyduğunuzda testiniz başarısız olduğunda siz çok rahat neden başarısız olduğunu vesaire çok rahat anlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu şekilde HTML raporlarını çok çok rahat hazırlayabiliyoruz otomatikmen. Onun dışında bunu çok rahat e-mail ile gönderebilirsiniz takımınıza ya da yöneticinize vesaire. Bu videoya burada bir nokta koyayım. Biz bununla ilgili bir video daha çekmek istiyorum. Çünkü bu raporu biraz daha güzelleştirmemiz lazım. Örneğin bunun adı niye böyle rapor, değil mi? Bu adı düzeltmemiz lazım. İkincisi, her seferinde ben o kadar komutu burada command line'da tek tek yazacak mıyım, değil mi? Bunu düzeltmemiz lazım. Diyeceksiniz ki belki pytest ini'yi gördük zaten. Onların hepsini buraya yazamaz mıyız? Yazarız. Hatta yazabilirsiniz de hepsini. Ama şöyle bir şey var. Ben her seferinde rapor HTML diye oluşturursam hep üzerine yazacak. Her seferinde manuel olarak isim de değiştiremem bunun. Ona daha güzel bir çözüm göstereceğim önümüzdeki videoda. O zaman çok çok daha güzel hale gelecek. Aynı zamanda bu HTML raporumuz mesela şu an bunu kim çalıştırdı? Değil mi? Mesela Firefox'ta mı çalıştı, Chrome'da mı çalıştı? Peki bu testler hangi environment'ta çalıştı? Dev'de mi, QA'de mi? Değil mi? Mesela belki bunu birisi alacak. Bilmeyecek yani bunu. Bu hangi environment'ta çalışmıştı, değil mi? Acaba bu mesela Firefox'ta fail olacak belki. Başka birisi de Chrome'da çalışacak. Bakacak iki rapora. Ha tamam, bu sadece Firefox'ta fail oluyormuş. Demek ki bu özellikle siteyle alakalı bir şey değil, yazılımla alakalı, browser'la alakalı bir şey deyip elimine edebilirsiniz bu fail olan testleri. Bunları nasıl başarırız onu da bir sonraki videoda göstereceğim.